mister No Dardanel'in hazır sandviçlerini deneyeceğiz. Biri hindi füme, birisi tavuklu. Hindi füme yüz seksen beş T L, tavuklu yüz yirmi beş T L. Ben bunları açıp geleyim. Siz de o sırada kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Geldim. Bu elimde tuttuğum hindi füme. Hindi fümenin içerisinde hindi, e, hindi füme et, hardal ve peynir sos varmış. Her ikisinden de iki tane çıkıyor. Yani iki tane sandviç. İlk önce hindi fümeden başlıyorum. Hardal sos hmm, hiç almadım. Yani hardal hiç almadım ama hindi fümeyle peynir sos çok iyi geliyor. Bir de bu ekmeklerin kenarları yok ya, hemen böyle az atıp atıp yiyorsunuz. O çok hoşuma gidiyor ve yumuşacık. Hindi fümeyi beğendim. Şimdi tavuklusuna geçelim. Tavuklusunun içerisinde tavuk göğsü, turşu ve küp kırmızı, e, biber varmış. Bu yüz yirmi beş T L'ydi. Aynı şekilde bunda da iki tane çıkıyor. Bakalım. Bu arada tavuk kokusu geliyor. Hmm. Bayağı güzel. Hmm. Ben ikisini de çok beğendim ama tavuklusunu daha çok beğendim. Bilmiyorum, benim damak tadıma daha uygun ama hindi füme de çok çok güzel. Bunu da çok seviyorum. Bunu daha çok beğendim ama. Bence siz alıp deneyebilirsiniz. Gayet güzel.